Doruk, kargomuz gelmiş.
Ne? Benim mi?
Evet bak.
Hmm.
İçinden ne çıkacak bakmak ister misin?
Benim.
Hadi aç bakalım.
Yırtayım mı?
Yırt.
Tamam, yırtıyor. E, orada bir şey gördüm.
Ne gördün?
Ey, bak.
Ne var?
İçinde bir şey var. E? Baba. Bu ne baba?
O ne? Evet.
Ay, ay, bu ne ya? Yırtmam lazım önce. Uy, yes. Evet, şuradan yırtayım.
Şuradan. Şuradan yırtabilirsin.
Şuradan mı?
Evet. Bak buradan yırtabilirsin.
Yırtmam. Hayır, istemiyorum. Aa, kar, bir tane daha. Aa, bu onun yerine kaldı ya.
Ne? Kaydırak mı?
Evet, bir tane daha kart yaptı. Aa, bir tane daha kart ya. Bu da kalsın. Ay, tartamıyorum anne. Devam etsene. Devam eder misin anne?
Yardım edeyim.
Evet.
Bakayım.
Ay, ay bu çok zor.
Dur. Dur çıkartalım. Aa, burada sayılar falan yazıyor içlerinde. Acaba nasıl bir şeymiş bu ya? Dur bakalım.
Sonra bir açayım önce.
Wow, bu ne?
Bunu açmam lazım.
Doruk bak.
Sonra bir açmam lazım. Oo, ama bir, bir şey baba var. Bir baba altına kaç.
Aa, bak. Bu da otoparkmış Doruk.
Aa, bu da mı köpek?
Evet.
Bu baksana bir de babaya. Bir tane daha kaydı.
Bakalım. Yeşil var.
Bir de bu var. Hı. Anne bunu yapıştırdı mı?
Bakayım.
Ama bu, aa bunlar da yapıştırdı.
Hmm. Evet. Bakalım. Bak taklatacak böyle herhalde. Arabalar gördün mü?
Kaydak kaydak.
Başka var mı kutunun içi boş? Şimdi biz bunları yapalım olur mu Doruk?
Oyu. Sonra bunu yapıştıracağım.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Bunlar oldu.
Biz yaptık. Çok değişik bir oyuncakmış değil mi Doruk bu?
Evet.
Nasıl yapıyor?
Şöyle diş, diş diş duruyor.
Ay. <laughs> Nasıl düştü? Bir de şöyle yandan çekelim. Bir de yandan çekelim.
Bir de şunu, şunu şunu tutayım. Bir de bunu, şunu da tuttum. Şunu tut, şunu tuttum artık. Şunu da koyayım.
Bakalım. Aa, tıkandı. Hepsini bir attığın için olmadı. Bak kaza oldu.
O zaman şöyle yapalım o zaman.
Ay çıktı.
Dur dur dur. Diyor babalar. Dur kaza yapmayın. Dur.
Geçemezse kaza yapmayın. Değil.
<laughs>
Değil. Aa, şunu tutayım. Ay arkadaş.
Tek tek atsana anneciğim.
Bunlar da deniyor. Bak gördün mü, hepsi geldi burada.
Ama hepsi üst üste bindi, kaza yaptılar. Tek tek at bakalım bir de.
Anne. Anne.
Hı.
Bir bunu, şunu atayım.
Bak çok güzel gidiyorlar.
Bir de bunu atayım.
Çok değişik bir oyuncakmış değil mi Doruk bu? <laughs> Hadi arkadaşlara bay bay yap.
Ee, olmaz. Baba yapamaz.
Neden?
Üçüncü beni burada tutacak.
<laughs>
Çok seviyor. Ay lütfen beni burada tutacak.